2005'ten beri İstanbul Çapa'da tedavi görüyordum. Orada bana en sonunda nakil gerektiğini söylediler. Oğlum burada üniversitede görevli. Buraya gelip naklimi burada yapmamı söyledi. Ben de tereddütsüz başvurumu buraya yaptım. İyi ki yapmışım. Şu an ben ameliyat olduğumu inanmıyorum. O kadar başarılı, o kadar rahat.
Babam yaklaşık 20 yıldır karaciğer hastası. 2005 yılından itibaren Çapa Üniversitesi'nde tedavi görmekteydi. Son 2-3 yıl nodül oluşumuna bağlı olarak sıkıntılar yaşamaya başladı ve dolayısıyla biz karaciğer nakline ihtiyaç duyduk. Merkezimizde çok sağlam, çok kaliteli bir ekip var ve o yüzden süreç çok güzel ilerledi. Bizim planladığımız, beklediğimiz gibi ilerledi. Gerek tedavi sırasında gerek de şu aşamada her aşamada bize yeterli bilgilendirme yapıldı. Onların öngördüğü şekilde her şey ilerledi. Kontroller de aynı şekilde devam ediyor. Düzce için ve ülkemiz için çok değerli olacak bir merkez kurulmuş oldu burada. Burada da Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar hocamız, yine başhekimimiz Profesör Doktor Öner Abi hocamız da yoğun emekler harcadı. Gerçekten de Düzce'ye çok önemli bir katkı sağlamış oldu. Biz başından sonuna kadar öngörülebilir, desteklenebilir ve tüm alternatifleriyle üniversite hastanemizin bütün birimleriyle desteği arkamızda hissettiğimiz için hiç tereddütümüz olmadı. Ve bunu dediğim gibi bu aşamaya kadar her saniye hissettik. Gerçekten de bu ekibe teşekkür ederim. Bu ekibi oluşturmak, bu ekibi bir arada tutabilmek çok emek isteyen bir şey. O yüzden ben hastalara, şifa arayan tüm hastalara geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Böyle bir ihtiyaç durumunda Kemal Hocam'ın önderliğindeki bu ekibe rahatlıkla gelip başvurup bilgi alabilirler. Onlara da bu şekilde belki de sağlıklarına kavuşmalarına yardımcı olacaktır.